Günaydın, günaydın.
Günaydın sevgili izleyiciler. Aramızda kalmasından bugün bu programın tarihinin en değerli konuklarından bir tanesi, baş tacımız.
Evet.
Biz onu çok seviyoruz. O da bizleri, siz de onu, Nevra Serezli.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Masamıza ışık saçtınız.
Teşekkür ederim.
Yani gerçekten masamıza da bugün bir melek geldi.
Evet.
Tıpkı şarkıda olduğu gibi.
Evet. Şarkıdaki gibi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz kulisten itibaren kaynatmaya başladık.
Evet, buraya kadar
<laughs> Yayın başlamadan 5 dakika önce oturduk. Orada da kaynatmaya başladık. Yönetmenimiz Yaşar diyor ki artık müsaitseniz bir canlı yayına başlayalım. Buyurun başlayalım. <laughs> Hoş
başlayalım mı?
Çok uzun geçmişimiz var tabii ki.
geldiniz tekrar. Çok.
Yelda'yı daha yeni tanıyorum ama senle artık anne kız gibi.
Evet. Bizim 18, 20,
Vallahi
Maşallah.
20'ye yaklaşıyoruz.
hep takip ettim seni. Sen de beni hep takip ettin.
Evet. Hem de nasıl takip ediyorum.
Beraber büyüdük Mügeciğim.
Aynen beraber <laughs> büyüdük kesinlikle ve sizle geçenlerde bir ödül törenindeydim. Tiyatrocularla yaptığımız, duayen tiyatrocularla yaptığımız programları meslek hayatımda hep ayrı yere koyacağım. İleride gençlere anlatırken sizlere ayrı anlatacağım.
Çünkü oradaki deneyim, öngörü, oradaki yaşanmışlıkların geçişi ve hayatımızı uygulayış şeklimizin karşılığı çok başka oluyor.
Her şeyini.
Yani sizdeki donanım ve öngörü gerçekten anlatılması gereken ve alt metni irdelenmesi gereken bir donanım.
Evet. Geçen gün bir beye rastladım ki yaşı da yani orta yaş. Hani çok dudu perilik değil.
Evet.
<laughs> Dedi ki geçen gün bir röportajınıza rastladım. Hiç gözümü kırpmadan dinledim dedi, 35-40 dakika dedi. Çok şey öğren. Aa, ya ben ne söylemişim ki bu kadar? Hayat hakkındaki fikirleriniz, felsefeniz, duruşunuz.
Aynen.
Ya ben aslında hiç bunu tabii bilerek veyahut da ders vereyim diye haddime mi düşmüş yapmam ama kendi deneyimlerimden ve kendi bakış açımdan ve hayatımdan bir şeyler anlatıyorum, anekdotlar. İnsanlar demek ki etkileniyor ve de bunları dinliyor.
Ne etkiliyor biliyor musunuz?
Çok hoşuma gitti gerçekten.
Evet. Nevra Hanım ne etkiliyor? Ben de sizi sıkı takip ettiğim için diğer programlarda katıldığınız böyle belgesel bölümlerinde falan herkesin başına bir şeyler geliyor.
Evet.
İyi ya da kötü. Derler ya, başına ne geldiği değil, senin ona nasıl baktığın ve ayağa tekrar nasıl kalktığın önemli.
Kesinlikle.
Siz ikinci kısmı farkında olmadan anlatıyorsunuz belki de.
Orada da bir öğretici hal oluyor tabii ki.
İşte öğreteyim diye anlatmıyorum tabii ki.
Ama öğretme cümleleriyle değil de tatlı tatlı anlatınca böyle kapılıp gidiyorsun
Hayır.
Tabii normalde o devirde onlar yaşanırken çok belki de tatlı tatlı olmuyor.
işte.
<laughs> Az sıkıntılar, az üzüntüler geçirmedik.
Ay.
Ama dedi, şimdi yaşlanınca hele dünyaya bakış açın çok farklılaşıyor. Gençlerden farkımız bu oluyor. Yaşlanmak bu anlamda güzel.
Yani bir teraziye koyabiliyorsun. Tartıyorsun hangisi önemli, hangisi değerli. Şu anda ortada birleşen en değerli şey sağlık.
Ya evet.
Ay evet, kesinlikle.
Yani onu hep başka tarafa koy. Para, pul, şöhret, şan. Ay hiç önemli değil. Demin konuşuyorduk. Dünyanın en önemli, global anlamda en önemli şöhretleri öldü.
İnsanlar gitti.
Aradan birkaç ay geçiyor, adı bile anılmıyor. Onun için hani bu dünyada isim yapayım, şunu yapayım, o hırsa hiç gerek yok.
Evet, evet.
Tek başımızdaki büyük insan hariç, Atatürk hariç.
Evet. Ha.
Yani adı sanı ne şöhretler geldi geçti, ölümleri acı oldu falan ama bugün her dakika onları anmıyoruz.
Ya. Evet.
Onun için ona hiç ihtiyaç yok. Yaşarken güzel yaşa, mutlu yaşa, ailenle yaşa, iyi insan ol.
Evet.
Ona bakıyorsun. Tabii bu sizin için erken şu anda böyle düşünmek ama belli bir yaşa geldikten sonra bu çok anlam kazanıyor çocuklar.
Yo yo, ben de o düşünceye geçtim. Evet.
Yani bu söylediğiniz şey o kadar önemli bir şey ki şimdi ben sizi dinlerken, daha önceki konuşmalarınızı da dinlerken hep şunu düşündüm. Acaba Nevra Hanım <clears throat> geçmişe dönüp baktığında böyle 20'li yaşlarında falan en çok kendinde neye kızıyordu? Yani ya bunu niye yaptım kendime? Bu konuya niye üzüldüm?
Hiç kızmıyordum biliyor musun? Bir tek şeye kızıyordum. Cesaretsizliğime, Amerika'ya burs alamadığım için gitmememe kızıyordum 20'li yaşlarda.
Hı hı.
Çünkü tam okulu bitirmiştim ve burs alamamıştım. Sonra hani pişmanlık hayatında nedir diye tek odur. Tek odur, gerçekten odur.
Müthiş.
Çünkü korkak tipim.
Hı.
Hala korkak tipim bilirsin. Uçmaya korkarım, şuna korkarım.
Ben de korkuyorum.
Cesaret edemedim. Atla git, lisanın var, iyi bir talebesin, ya başarırsını.
Hı. Evet.
Korkak kaldım. O korkaklığıma kızdım hep 20'li yaşlarımda.
Hı. Ama belki de gitseydiniz ne hayatınızda Metin Serezli
Şimdi o zaman ben...
O başka, onlar ayrı.
olacaktı, ne Türk tiyatrosunda bu kadar önemli bir yere gelecektiniz.
O başka tabii. Tabii ama bence hayatımda kaçırdığım en güzel deneyim olabilirdi.
Ha.
Yani Amerika Amerika olduğu için değil.
Yurt dışı.
Yurt dışında bir tiyatro eğitimi yapmak, ayrı insanlar tanımak, onların üniversite hayatını görmek.
Hı.
Hep biliyor musun okul filmlerine falan şimdi bayılırım bu yaşımda bile.
Aa.
Onları seyrederken hep kendimi hani yurtları falan gösterirler, kızların hayat hikayelerini
Evet.
Evet.
falanını filanını. İşte kötü yola düşeni iyi yol. Ben hiçbir zaman kötü yola düşmezdim tabii. <laughs> Böyle çünkü otokontrolcü. <laughs> Ama hala çok severim onları seyretmeyi.
O bir ukde...
Bir benzer tarafımız daha ortaya çıktı.
Evet, evet.
Ha?
Bir benzer tarafımız daha ortaya çıktı.
Öyle.
Evet, sonra anladım.
O zaman içinizde kalan ukde bu. Ben şimdi bireysel Yelda olarak şunu söylüyorum.
Ha.
Demek ki ben sizi dinlerken hep çünkü kafamda şu soru işareti oluyordu. Nevra Hanım'ın da geçmişte böyle kendine kızdı. Hepimizin oluyor ya, şurada abarttım, şurada niye kendimi hırpaladım, şu hırsım niye oldu? Mesela belli yaşlarda bunu çok yaşıyoruz. Sizi dinlerken de bunu merak ediyordum. Ya hiç böyle kızdığı ya da saçma sapan hırsların içinde kendini üzdüğü şeyler oldu mu? Şimdi anlıyorum ki sizin çıkarımlarınızın neden 7'den 70'e herkese ulaştığını. Samimisiniz.
Evet.
Çok samimisiniz.
Evet.
Ve gerçekten o zaman anlattığınız gibi geçmişe dönük bir şeyiniz yok. O pişmanlıklar, hırs, hiçbir şey yok.
Hiçbir, hayır, inan ki ona pişmanım.
Bir tek okul. Hı.
Ha, belki bir filmi kabul etmemişimdir, o gün pişman olmuşumdur. Bir rolü isteyerek almışımdır, kötü çıkmıştır sonuç, onlar olabilir. Bunlar bizim hayatımızda zaten olmazsa olmaz. Komik olur yani her şeye denk düşüp yapmak.
Tabii.
Ama bak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. 20 yaşımda çok güzel bir genç kız olarak bu piyasaya girmemde bile en ufak bir hırs yapmadım. Hiç hırsım yoktu. İşimi iyi yapmak hırsı vardı. Rolümü en iyi oyna. Ama hani ben şuralara çıkayım, şuralara geleyim. Bütün tanıdıklarım buna şahit olabilirler. Hatta Müge o kadar komik ki şimdi elime o devirde çevirdiğim filmlerin afişleri geliyor.
Hı.
Ve bazen hayranlarım arkaya kulise gelip bana onları imzalatıyorlar.
Hı.
Biliyor musun, neredeyse sonlarda yazılıyor ismim. Farkında değilim. Bak bunu yemin ederim kaç kişinin
Aa!
Ya.
önünde. Ben nerede yazıldığımın farkında bile değilmişim. Başrol oynadığım filmde.
Millet kızıl kıyamet kopartıyor.
Şimdi filmin adını vermeyeceğim çünkü o yapımcılara bu laflar gitmiş olabilir.
Evet.
Hayatta olanlarına. Bakmamışım bile.
2 günlük şöhretler bile bunun kıyametini koparırken.
Evet, yemin ediyorum ve ilk defa gözüm doldu bunu gördüğüm zaman.
Ya.
Aa.
Neden doldu? Ben ne kadar kendime kıymet vermemişim diye gözüm doldu.
Ama insanlar size kıymet vermişler.
Evet. Evet.
Ama bak 50 sene geçmiş, kimse unutmamış oluyor. Yani oradan bunları bağlıyorum.
Evet. Hala
<clears throat> Ya insan bir bakar, kardeşim ben burada meşhur aktörle karşılıklı oynuyorum. Niye benim ismimi dördüncü yazıyorsun? Dememişim. O zamanlar menajerlik olayı da
Öyle
öyle şey mi var?
yok.
şeyler de yok.
Kendin gidip savaşıyorsun paran için ismim. Ben o sırada tiyatro oyuncusuyum diye beni dördüncü, beşinci bile yazmışlar.
Çünkü sizi...
Bak yeni fark ediyorum, bak yalanım yok.
Ya belki de çok <laughs> 50.
Ya.
Yani o kadar umursamamışım.
yılda fark ediyorsun. Belki de o kadar çok hırslı olmanıza gerek yoktu. Çünkü annem gelirdi müzikallerinize, tiyatrolarınıza. Dönüşte kadın arkadaşlarına annem şöyle söylerdi. Aman o Nevra Serezli'de bir bacak var.
<laughs>
Bir bacak, bir saç, bir göz var. Yani hani çok farklı bir güzeldiniz.
Hayır işte bak onun da çok umuru.
Çok da kapıları yumruklamaya gerek yoktu yani.
Evet.
Hayır evet, hayır, belki ondan ama bu isim meselesi beni çok kırmıştı. Yeni daha.
Bir turnede afiş getirdiler.
Aradan 50 yıl geçmiş.
Ya.
Biraz erken olmuş ama olsun.
Yani hayır, hırsa
<laughs>
Evet,
bağlamak için
Tabii.
evet, evet.
bunu örnekleme veriyorum. Şimdi hani millet kapıları aşındırıyor.
Tabii.
Niye ben başta yazılmadım da ikinci yazıldım?
Oo.
Benim puntom şu kadar da onunki de bu kadar da ben önde gideyim falan. Ay ne kadar önemsiz.
Tabii.
Çünkü o insanlar orada yazılacak statü üzerinden kendilerini değerli görme çabası içinde oldukları için oraya mı yazıldılar, başrole mi, alta mı, onun çabası içindeler ve ona takılıyorlar.
Yani şunu da parantez açmak lazım. Çok fazla umursamamak da iyi değil.
Dengeyi kurmak gerekiyor.
Yani kendi değerini ve oradaki durumunu sen biraz strateji olarak da koymak zorundasın.
Evet, kesinlikle.
Yani şimdi bana bir iş geldiği zaman tabii böyle davranmıyorum.
Tabii.
Ve Nevra Serezli muhakkak oluyor. Bunu da söylememe gerek olmuyor.
Onlar da biliyorlar.
<clears throat> Ve Nevra Serezli oluyor.
Onlar da zaten...
Bu dünyada her yerinde de öyledir. Hani çünkü büyük aktörler, aktrisler yaşlanmış duayenler de muhakkak Amerikan sinemasında öyle. Başa yazamıyor ama sonunda and diye sonuna koyuyor.
Evet.
Dün sizle ilgili bir kulisler konuştuk, bilmiyorum. Sonra belki reklam arasında söylerim.
Evet. O zaman şimdi biz
Evet,
Bir şey
böyle...
haberlerimize.
söyleyeceğim bir de hani büyükler, duayenler falan diyoruz ya, bunu da küçücük anlatayım gülün diye.
Tabii ki.
Peki.
<laughs> Geçen gün turnede bir hanımcağız geldi. Seyrediyorsa şimdi biraz utanacak ama ne yapayım? Uzak bir yerde belki seyretmiyordur. Nevra Hanım dedi, sizi seyrettim dedi. Yıllardır da seyrederim. O kadar da severim ki sizi dedi.
Evet.
Çok mutlu oldum dedi. Sizin gibi dedi dinozorları görmek çok...
<laughs> Aynen böyle mi dedi? <laughs> Bazen gerçekten Nevra Hanımcığım
<laughs> Sonra bir <laughs> afallamadı mı?
sonra bir toparlamadı mı acaba?
Hayır, çünkü o kafasından duayeni geçiriyor.
Duayene geçerken ağzından dinozor çıktı.
O da o arkasından o cümle çıktı.
Duayen derken sizin gibi dinozorları seyretmekte ben böyle yaptım.
Aa,
<laughs> Kala kaldım ve bir cevap bulamadım.
nasıl? İltifat mı?
Sonra çocuklara anlattım. İnan ki kaç kişi oturduk. Hala hiçbirimiz bir cevap bulamıyor kadına. Yani kibarca hatırlatmak açısından bir cevap
Evet, evet.
Farkında olmadan böyle çıkmış ağzından.
bulamadık ama yani şu anda bir dinozorla oturuyor. <laughs>
<laughs> Estağfurullah.
Neyse biz de kendi çapımızda dinozor olduk zaten.
Estağfurullah. Evet, evet.
Evet.
Şimdi o zaman Nevra Hanım şöyle aramızda kalmasına magazin haberleriyle başlayalım mı?
Tamam, başlayalım.
Evet.
Başlayalım. Bu haberde sizin bakış açınız çok önemli.
Evet.
Çünkü dizilerde yakınlaşma sahnelerinde eğer hayatınızda bir sevgiliniz varsa, dizinin içindeyse, dışarıdaysa işler biraz değişiyor. Blok 3 lakabıyla tanınan rapçi Hakan Aydın da oyuncu sevgilisinin dizideki yakınlaşması üzerine bakın ne şekilde resti çekmiş, dönelim Nevra Hanım'la yorumlayalım.